Merhabalar, ben klinik psikoloğ Ahmet Kara. Bu videoda sizlere engelli kimlik kartının sağladığı hak ve avantajlardan bahsedeceğim. Engelli kimlik kartına iki farklı şekilde başvuru yapılabiliyor. Bir tanesi kullanıcı adı ve şifreyle e-devlet girişi yaptıktan sonra arama kısmına engelliler için kimlik kartı yazdığınızda yeni açılan pencereden başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Genellikle on ila on beş gün içerisinde posta yoluyla nüfus müdürlüğündeki adresinize postayla gönderiliyor kimliğiniz. İkinci bir başvuru yolu ise adayın şahsen İlçe Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne başvurusu yoluyla gerçekleşiyor. Bu başvuru esnasında iki adet fotoğrafı, onaylı sağlık kurulu engel raporu ya da çözge raporu ile kimlik bilgisinin olması yeterli. Sağlık kurulu engel raporunun yüzde kırk ve üzeri bir oranda olması gerekiyor. Eğer çözge raporu ise bu ifadenin oran yerine yazılan ifadenin hafif düzey Ö G V ve üstündeki olan ifadelerden bir tanesinin olması yeterli. Bir haftalık bir araştırma sürecine giriliyor. Daha sonrasında kimliğinizi edinebilirsiniz. Engelli kimlik kartına sahip olan birey şehir içi tüm ulaşımları ücretsiz olarak faydalanmaktadır. Belediye otobüsleri, Marmaray, metro, metrobüs, tramvay, füniküler ve e, İDO seferlerinden ücretsiz olarak faydalanabilir. Şehirler arası otobüs firmalarında ise her otobüste iki koltuk e, engelliler için yüzde kırk indirimli şekilde ayrılmış vaziyettedir. Bunu beyan ettiğinizde bilet alırken indirim gerçekleştirilmektedir. Türk Hava Yolları'nda iç hat seferlerde yüzde yirmi, dış hat seferlerinde ise yüzde yirmi beş şekilde indirim sağlayabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda yine ve Y H T seferlerinde ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz. Havaşlar yine ücretsiz. Havalimanı e, otoparklarında on beş güne kadar olan e, park e, ücretsiz. E, devlet tiyatroları, İstanbul Şehir Tiyatroları, müze ören yerleri, piknik alanlarına ücretsiz şekilde giriş yapılabiliyor. Engelli kimlik kartına sahip olan bireyler engelli plakalı araçlarını isparklara üç ila sekiz saat arası ücretsiz olarak bırakabiliyorlar. Öğretmen evlerinde konaklamak istediklerinde yüzde yirmi indirim sağlayabiliyorlar. Spor müsabakalarına ve konserlere ücretsiz olarak girebiliyorlar. Sinemalarda öğrenci indirimi indirimine tabi tutulmaktadır. İSKİ'den yüzde elli, Digiturk'ten yüzde elli, Türk Telekom ve T T Net'ten yüzde yirmi beş indirimlerde faydalanmaktadır. Ayrıca diğer operatörlerin engelli tarifelerine başvurduklarında yine indirimleri sağlayabilirler. Açık öğretimden bir bölüm okumak istediklerinde kayıt veya harç bedellerini ödemiyorlar. Bununla birlikte Kredi Yurtlar Kurumu'nda konaklamak istediklerinde ücretsiz olarak konaklayabiliyorlar. Kredi Yurtlar Kurumu'nun sağladığı öğrenim kredilerine ödeme aşamasına geçildiğinde yüzde elli indirim sağlanmaktadır.
Bununla beraber en çok aslında kullanılan ve talep edilen konulardan bir tanesi sıfır araç alımıdır. Sıfır araç alımında yüzde doksan ve üzeri engel oranına sahip olan birey araç bedelindeki Ö T V ve K D V kalemlerini ödemeden aracın sadece bedelini ödeyerek sahip olabilmektedir. iki bin yirmi iki yılı için bu üst limit dört yüz elli bin T L olarak belirlenmiştir. dört yüz elli bin T L'ye kadar olan sıfır araçlarda başvuru yaparak satın alabilirler. Ancak bu alım sonrası aracın bilgileri ve faturası ile birlikte İlçe Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne bildirimde bulunmak gerekiyor. Yine yüzde kırk ve üzeri bir engel oranına sahipse birey sekiz yüz altmış beş T L engelli maaşı bağlanıyor. Eğer yüzde yetmiş ve üzeri ise bin iki yüz altmış beş T L olarak engelli maaşına sahip olabiliyor. Ama bu maaşları sağlanabilmesi için evdeki bireyin kişi başı yıllık gelirinin belli bir miktarın altında olması gerekiyor. iki yüz metrekareden daha az alana sahip bir eve sahipler ise engelli kimlik kartı sahip olan birey emlak vergisinden muaf tutuluyor. Bunun dışında E K P S S ile devlette açık bulunan engelli kadrolarına memur olarak atanabiliyorlar. Bununla ilgili bir videomuz daha olacak. Onu da o videoda ayrıntılı bilgilere bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında özel sektörde bulunan işçi sayısının yüzde üçü kadar, kamu sektöründe ise yüzde dördü kadar kurumlar engelli işçi çalıştırma zorunluluğu mevcut. Bununla ilgili belli sayılarda vergi muafiyetinden faydalanıyor o kurumlar. Engelli oranına bağlı olarak işçi veya memur statüsünde olduğunda kişi on beş ila on sekiz yıl arasında bir süre çalıştıktan sonra emekliliğe ayrılabiliyor. Bunun dışında Türkiye İş Kurumu, Halk Eğitim Merkezleri, Özel Eğitim Meslek Okulları gibi alanlarda özel eğitimli bireyler için, engelli sağlık kurulu ya da çözger raporu olan bireyler için farklı alanlarda ve branşlarda eğitimler açılmaktadır. Bireyler oralara katılabilir, kendi bireysel gelişimlerine destek olabilirler.